Selam arkadaşlar. Bugün Scary Teacher oynuyoruz. Bu kadını yine değiştiriyoruz, yine değiştiriyoruz. Hadi o zaman başlayalım.
Ooh, you two, get out of my house!
Aa, ay. Niye bize kızdı?
Put this in the oven for me, will you, Francis?
Oo, kurabiye. Bir de süt olsaydı keşke. Ay. Bayılırım. Ay bayılmayayım da. <laughs> Lafın gelişi söyledim. Hop, hoppa. Yedim. Bu tarafta bir yerlerdeydi. Evet. Burada bir şey almam lazımdı ya benim. Kafa gitti ya. Burada bir şey olması lazımdı. Bu ne? Ha. Nerede? Bu ne ya? Ne bu? Şu an bir şeyler arıyorum. Boş boş yapmıyorum. Evet. Bir şey almam lazımdı ya benim. Unuttum. Kafa gitti iyice. Neredeydi? Neredeydi? Of. Ay bize doğru gelmesin. Ay çok heyecanlıyım. Şurada bir yerde bir şey görmüştüm. Ay neredeydi be? Bunlar değil de. Şu muydu? Bu ya bu değildi. Oo, kendine bakıyor.
Really beautiful.
Hiç güzel değil ki. Ne kendine bakıyorsun? Boş boş kendine bakma. Arkadaşlar. Ayna birden kırılıyormuş ya. Çünkü bu çok affedersiniz ama çok çirkin. <laughs> Uf. Arkadaşlar bir şey almam lazım ama alamıyorum. O zaman da en mantıklı yol. Markete gireceğim ve orada. Oho, para para. Para lazım para. İşte. Hı. La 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 la. Ay çok heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum adeta. Adeta. <laughs> Söyleyemedim be. Dilim damağıma dolanıyor.
İşte bizim de şimdi şey çıkmamız lazım ya. O da dışarıda. Ay. Hadi. Gir eve, eve gir, eve, eve, ev, ev, eve. Ev, eve, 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 eve. Eve gir. Scary Teacher. Tabii Scary Teacher değil de deli öğretmen diyelim buna. Şimdi <laughs> bir karton bulmamız lazım. Aklıma bir şey geldi de. <laughs> Evet, bu karton.
What should I wear to the masquerade party?
Evet, bunu şöyle yapalım.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Dikkatli olalım ve de yamuk yapmamam lazım. Buna sahte kurabiye çevireceğim. <laughs> Oh. <laughs> İyice bak. Evet. Şu taşları da alalım. Evet. Buna koyalım. Dizelim şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane diz. Evet, bunları da almam lazım. <laughs> Nereye ayırıyorum ya? Şimdi mutfağa gitmem lazım arkadaşlar.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Ne konuşuyorsun acaba? <laughs> Ay. Kaç kaç? Ay. Geri yapalım ya. Bizi yakalasaydı. Bunu. Ay. Uf. Şu kurabiyelerle değiştireceğiz. Bir şey mi unuttum acaba? Doğru. Şunun yanına mı koysam? Bir şey mi koysam? Bir şey mi unuttum acaba ben? Ben bir şey unutsam şaşırırım da. Ah, yapamadım. Evet arkadaşlar, buldum. <laughs> Ay çok gezdim ya. O bölümleri pek çekemedim ama neyse. Şu spreyi alalım. Bir dakika.
Ne? Bunu sıkalım be. Ay acaba hangi renk olacak? Ne olur kahverengi. Evet bu galiba. Bu muydu ya? Heh. İşte tam kurabiyeye benzedi. Gördünüz değil mi? Kurabiye adam. Kurabiye adam. Kurabiye adam. Oh. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kafama çarptı. Evet şöyle dizelim. Ay canım çekti ya. Uf. Canım çekiyor. Ay. Ne? Al bakalım sana. Kurabiye yaptım. Yam yam yam. Oo. Dişim. <laughs> Bu al sana. <laughs> İşte kazandık. La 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 la. Bu videoya like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.